Evet, hadi arkadaşlar aşevi değil burası, boşaltalım, rızkını alan. Çekilsin. Merhaba. Sen niye kızdın? Ha? Öfkeli. Dünyaya mı? Ha? Tarama bizi. <laughs> Nasıl bardak lan bu?
Ne yapıyorsun sen ya? Manyak mısın? Nesin? Üstüme geliyordu.
Kusura bakma. Öfkeliyim ben Gonca. Bu işler böyle. Davam dünyayla benim.
Ne anlatıyorsun hocam sen sabahtan beri ha?
Ya bırak bunları ya. Her şeyin farkındayız. Orada aramızda şeyler oldu. Ben öfkeliyim. Senin hoşuna gidiyor. Ayıp bir şey yok.
Bir sal beni be adam, bir sal ya.
Ne haber?
Sağ ol birader. Senden ne haber?
Leman. Leman ben.
Muzaffer. Hatta Muzo.
Çok etkilendim senden Muzo.
Nasıl?
Yani sendeki bu dışa vuran bu öfkeye beni çok etkiledi. Acayip bir şey bu. Kimsede yok.
Yok be. Kuru öfke benimki. Saman alev söner hemen zaten.
Sana taktım. Bilesin.
Abi ne diyorsun? Estağfurullah ya. Aa.
Samet, nasılsın? Daha iyi misin?
Daha iyi olamazdım Sinem Hanım. Yani nasıl teşekkür etsem size az. Yani bakın kahve makinesiyle artık fotoğraf bile çekilebiliyorum. Yani bütün sorunlarımdan kurtuldum. Benim girişimi hatırlayın. Nasıl öfkeliydim, nasıl psikopat, nasıl bomba gibi girdim. Ama şimdi dereotu gibiyim. Büyülü bir yer burası. Ben artık müsaadenizi isteyeyim, yapacak iş güç bir sürü şey var değil mi?
Yok, yok. Samet, bu bir süreç. Yani ilk etap 10 seans. Ancak o zaman görürsün etkilerini.
Sinem Hanım, ben buraya 10 seans boyunca gelirsem gerçekten öfkelenirim.
Sen bana güven. Tamam mı? Ben şimdi gidiyorum, içecek bir şeyler alırım, gelirim. Tamam mı?
Merhaba Samet, merhaba. Aramıza hoş geldin. Hoş geldin.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim de ben aranızda değilim. Aranızda değilim, sağ olasın. Size de geçmiş olsun.
<laughs> Benimki pek geçecek gibi görünmüyor ama. <laughs>
Ya olur mu? Kafada halledince her şey hallolur. Yani dermansız dert yok. Öyle düşün.
Muhakkak, muhakkak. Ya bunca zaman bir kahve makinesine bu kadar öfke duyup içinizde bunu bu kadar uzun süre tutabilmek büyük güç gerektirir. Nasıl bu kadar güçlü olabiliyorsun?
Gonca, ben öfkeli değilim.
Buradan sonra vaktim bol. Eğer anlatmak istersen dinlerim.
Ya hayırlısı bir çıkalım da şuradan.
Süper. Görüşüyoruz o zaman.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne haber Gonca?
İyi.
İyi ne ya?
Samet. Başım belada benim.
Hayırdır Muzo?
Ne yapsaydım? Senin gibi kendi ismimle mi katılsaydım buraya?
Doğru diyorsun, Sinem Hanım'ın yanında adım İdris diyebilirdim. Hiç aklıma gelmiyor benim böyle şeyler ha.
Şu kadın bana kafayı taktı.
Şu da bana.
Gonca mı? Nasıl ya?
Ne bileyim ya, şurada sakin sakin duruyordum kendi halimde.
Aa ondan. Tabii ya, sen sakin sakin duruyorsun ya. Kadıncağız senin içinde böyle patlamaya hazır bir volkan var zannetti. Malın teki olduğunu, sünepe olduğunu anlamadı.
Tufan ben bugün kahve makinesi duruyordum.
Tamam şöyle yapalım. İkinci yarıda ben tempoyu düşüreyim, sakinleşeyim, sen biraz yüksel. Ben Gonca'yı bağlarım, Leman abiden de kurtulurum. Olur mu?
Sabırsızlıkla bekliyorum ikinci yarıyı. <laughs> Hadi Muzo, görelim seni.
Çok ayıp ediyorsun.